Yiğit Sezgin kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle bir omuz ameliyatı oynuyoruz arkadaşlar. Omuz ameliyatı oynayacağız. Omuz mu onuz mu nedir? Bir bakalım büyük ekran nasıl gözüküyor? Büyük ekran çok kötü ama ya. Evet arkadaşlar, bu arada video beğenmiyorum, hemen abone olmayın. Niye iki gündür video gelmiyor? Vallahi yani unuttum hakkı. Harbiden unuttum ben video çekmeyi. 2 gündür unutuyorum. Sonrasında arkadaşlara yarın video gelmeyebilir. Aslında gelebilir ama yani oyun gelmeyecek. Kuzenimle bir video çekebilirim. Zaten kuzenimi tanıyanlar tanır Şevval'le. Artu abiyle zaten yok abi tanıyor. Beni kimse izlemiyor. Tek onlar izliyor. Adam. Evet arkadaşlar, duygusala bağlamayalım. Neyse biz yine de video yükleyelim. Bir gün büyüyeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi videolarımı beğenin arkadaşlar. Bir gün büyüyeceğiz inşallah. Yorum da yapın. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz hemen. Evet, uyarı, bu oyun görsel ameliyat tavsiye. Bunu sakın evde. Ne yapayım ya, ben evde de ha kardeşimin omzunu açacağım ben. Siz arkadaşlar evde bilmiyorsunuz. Ben hep onun omzunu açarım. Şimdi Noah selamünaleyküm. Kolunu tenis oynarken sakatlandığından beri acı çekiyor. Ultrasona bakıp sonra ne olduğunu öğrenelim. Hadi öğrenelim. Hadi öğrenelim. Ultrason. Tamam ya. Evet. Şimdi başlatıyoruz. Evet cubbala. Oh my ding ding dong. Yapıyoruz evet. Ultrasona göre Noah'ın omzunda kırık bir tendon var. Artroskopik rotator kaf ameliyatı ile gerekecek. Onu derhal ameliyat etmemiz gerekiyor. Go to the ameliyat diyoruz. Hangi oda? Bence kalp. Bence kalp. Evet, omuza girdik. Şimdi yine masadan şırıngayı seç. Uyutalım seni. Şimdi anestetik şişesini seçiyoruz. Alıyoruz. Evet, çektik. Sonra yapıştırdık onu oraya. Şimdi hastanın 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mükemmel. Açmadan önce hastanın derisini temize anestepik. Antistepik alıyoruz ve temizliyoruz. Hadi cuppala. Lara. Çok iyisin doktor. Thank you very much. Teperim geri gel. Şimdi açılacak yeri işaretlemek için kaleme. Arkadaşlar bu arada ben bu sefer buradayım. Bakın buradayım yani, burada. Buradayım ben. Sağ üst köşe. Sağ üst köşe. Evet, sağ üst köşedeyim arkadaşlar. Kalem. Kalem. Alıyoruz. Çizdik. Şimdi neşter alıyoruz. Bak hiç okumadan. Hiç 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 okumadan. Açıyoruz. Ondan sonra ne dedim abi, ben biliyorum ya. Ben doktorum ya, siz bilmiyorsunuz.
Doktor hasarlı tendonu yerine birleştirmek çekiyoruz. Çekiyoruz. Doktor küçük bir tane kol gemine bağlamalıyız ki ne oldu hareket etmiyor. Kemik tıraşı. Kemik tıraş mı oluyor? Nerede lan sakalın? Bok gibi bir espriyle. Oo, tıraş ettik. Bir de buraya tıraş ediyoruz. Şimdi çekiç ve çiviyi seç. Evet. Adamın kolunu deşeceğiz. Koyduk. Bir daha sok, büyüt, büyüt. Büyüttük. Süper. Şimdi tendonu yerine sürükleyelim. Tendon. Kanca grasper. Kancayı aldık. Buradan açıyoruz. Dikiş aletini alıyoruz. Dikmemiz gerekiyormuş. Buradan sokuyoruz, dikiyoruz. Ya benim tüm anneler doktor olabilir. Ben dikebilir ki yani. Kavrayıcı. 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 Bu ipler kopmasın. Tornavidayı al. Tornavidayı alıyoruz. Şimdi kemik vidası, kemiğin vidası, her şeyin vidası var ya. Koyuyoruz. Mükemmel, ipin kalan kısmını kesmemiz gerek. Lütfen makası al. Makas. Bununla bunun şeyi aynı ya. Şimdi çekiyoruz. Evet oldu. Kolunu hareket ettirebiliyor mu? Evet çektik. Kan aktı. Hemen besle. Hastanın kanaması var. Hastanın kanaması var. Hastanın kanaması var. Lan lan lan. Oh. Bravo. Şimdi yine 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 evet evet. Şimdi dikiyoruz. En zor yer. Pardon, en kolay. İp. Bizim evdeki ip biliyor musunuz? Siyah. Bakın kesin siyah çıkacak. Ne dedim ne dedim. Bir dikiş de olur mu doktor bey? Şimdi yamaları. Yama. Yama. Bu yamaları çıkartacak mı bu? Yani bir zahmet çıkarsın. Yama. Harika çıkardı. Şimdi kısa süre içinde. Tabii lan iyileşti. Aleyküm selam. Önemli değil yavrum. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.